İşlemini de lazerle yapılan yöntem femtolasik. Şu anda en gelişmiş teknoloji bu. Ayrıca lazer olarak da, lazer ışınının kalitesi olarak da wavefront dediğimiz, halk arasında kartal gözlü diye bilinen teknoloji. Yani wavefront ve femtolasik şu anda en gelişmiş teknoloji. Çok yüksek tabii, deneyim çok önemli bir işte. Onun için %97 gibi çok yüksek başarı şanslarını yakalamaya başladık. Çünkü ilk başladığımızda %80'di. %97 neredeyse %100'e yakın.
İyi bir rakam yani.
Çünkü tıpta %100 yok zaten. Şimdi tembellik mesela çok yeni. Bundan bir yıl öncesine kadar tedavisi yoktu. Bir, bir buçuk yıldır çok yeni bir teknik çıktı. Tembelliği de çok yeni bir yöntemle artık tedavi edebiliyoruz. Bu beyni, çünkü tembellik beyinde oluşan bir şey. Gözde değil gerçekte. Beyni uyararak tembelliğin bir kısmını giderebiliyoruz artık en azından. Bu da bir müjde aslında. Bundan 1,5 yıl önce çünkü böyle bir şansımız yoktu.
Mesela hastalar İngiltere, Amerika farklı yerlerden ne kadar zaman ayırması gerekiyor buraya geldikleri zaman? Ne kadar zamanda ameliyat?
Şimdi yaklaşık
Evet. Tabii bu da önemli çünkü oradan izin alıp buraya gelecekler.
tabii bir yere gelmeden önce kontak lenslerini bir hafta önceden çıkartmaları. Yani buraya tedaviden bir hafta önce kontak lenslerin minimum çıkması gerekiyor. Ki burada hazır olsun. Şimdi vakit yoksa yani en az süre tedavi yapabildiğimiz 24 saat. Yani hasta sabah kliniğimize geliyor. Bütün muayenelerini oluyor. Öğleden sonra lazer tedavisini oluyor. Eve gidip dinleniyor. Ertesi günü sabah gözünü açtığında net görmeye başlıyor. Ve ertesi gün sabah son bir kontrole geliyor. Yani 24. saat oluyor. Kontrolden sonra serbest. Normal hayatına döner. Yani ertesi günü bize kontrol olduktan sonra sokağa çıkabilir, duş yapabilir, seyahat edebilir, bilgisayarla çalışabilir.
Bir de ameliyat çok kısa, 10 dakika içinde herhalde.
Ameliyatın kendisi doğru dediğiniz gibi.
10 dakika biz de biraz önce bulunduk görüntülerde.
Evet. Yani hastanın odaya girip çıkması 10 dakika toplam.
Evet. Toplam.
Yani bir göz aşağı yukarı 4 dakika sürüyor. Ağrı hiç hissedilmez. Yani hastayla konuşa konuşa sohbet ederek biz lazer tedavisi yaparız. Müzik dinleriz. Göz kapağını açmak için böyle bir ekartör dediğimiz bir tel takıyoruz. Hasta istese de kapatamıyor. 4 dakika sağ, 4 dakika sol bitiyor. Eve gidip dinleniyor aynı gün. Ertesi günü gece güzel uyuyor. Ertesi günü uyandığında gözünü açınca net görmeye başlıyor hasta. Ve artık yeni bir hayat başlar. Bu %97-95 gibi verdiğimiz oranlar, başarı şansı ömür boyu kalıcı bir tedavi. Yani bu lasik dediğimiz tedavi kalıcıdır. Yani deneyimli bir doktor iyi cihazlarla bu tedavi yaptığı müddetçe ömür boyu kalıcı kişi gözlükten kurtulma şansını yakalama oranıdır %97.
Sevgili seyircilerimiz, bir ipek böceği kozasının en güzel elbiselere, giysilere dönüşürken nasıl bir zahmet ve el emeği gerektirdiğini biliyor musunuz? Bilseniz bile birazdan ekranlara getireceğimiz görüntüleri kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. İpek böceği kozasından başlayan ve en nadide giysilere dönüşen bu yolculuğu ilgiyle izleyeceksiniz. Evet sevgili seyircilerimiz, Antakya'nın farklı yönlerini tanımaya devam ediyoruz. Yanımızda bir amcamız var. Merhabalar öncelikle amca.
Aleyküm selam, hoş geldiniz. Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Gelmenizle çok memnun oldum. Bu işi tanımak maksadıyla sizi sonsuz teşekkürlerimi geldim. Adım Hasan Büyükaşık Alioğlu. 1934 doğumluyum. Bu işe 7 yaşındayken işime düştü. Düştüm bu işe. Eskiden bu Hatay'ın geliri, kazancı 4 kalem idi. İpekçilik, hayvancılık, yağ, portakal. Bu 4 gelirden Hatay'ın kazancı yok. Fakat eskiden koza sarıydı. 1958-59'da o sarı koza sıfıra düştü. Baktık bu mahsul ölecek. Bir ben, bir Şerif Erat sağ olsun Samandağlı adında 4 tane çeşit tohum getirdik. Bunu tutturmak için o sıralarda kendimizi bir dilenciye, bir şeyhe, bir sadakat bekleyen bir milletvekile benzettik kendimizi. Köy köy, yer yer, işte adım Hasan Büyükaşık. Elimizde ipek böceği beslemek isteyen kişiler dut yaprağına göre tohum verebiliriz. Bazı kişiler memnuniyetle karşıladılar, bazı kişiler kovdular. Nihayet sağ olsun Allah'ın emriyle, mustahsızcının sayısıyla 1960'ta sıfıra düştü, 1985 yılında Hatay'da 95 ton koza elde edildi.
Kaç kişi yapıyor şu anda? Azaldı mı bu mesleği yapanlar?
Vallahi bu sene yalnız 3,5 ton koza elde edildi Hatay'da. 3,5 ton. Fakat nispeten geçen seneden iyi biraz.
Peki talep nasıl? Türkiye'nin her yerinden talep geliyor mu kozaya karşı?
Vallahi bak şimdi bu Hatay'ı etkileyen eski nesil gitti, demin söyledim ya. Eski nesil gitti, eski evler yıkıldı. Fakat diğer Türkiye'nin diğerlerinde besleniyor Allah'a şükür. Fakat bizim burada biraz etkili oldu. Herkes sebzelikle uğraşıyor, zehir serpiyor ve böcek ölüyor tarım ilaçlarında. Fakat bunu Tüm dünyaya sesleniyorum. En önemli noktaları bu ipek böceği beslemek kişiye isteyen fareden, zehirden korumalı. Derecesi 18'den düşmeyecek, 24'ü aşmayacak. Bu ipek böceğin 4 tane devresi var. Tohumluk devresi, yeşillenme devresi, gelişme devresi, örme devresi. Ve her devrede bir uyku devresi var bu ipek böceğinin. Uyku devresinde yemek verilmemeli, 24 saat yatar. Her uykuda kabuğunu soyar ve uyanır. Uyandı mıydı yaprağını verilir ve beslenir.
Şu an ocak yakılıyor herhalde.
Efendim?
Ocak yakılıyor şu anda.
Evet.
Suyun derecesi mi bekleniyor? Nasıl?
Şimdi şu şekilde oğlum sağ olsun ocağı yakıyor. İşbaşı yapmak için.
Hasan amca şu anda su oldu mu olmadı mı? Nasıl anlayacağız onu?
Bak, suyun çıkıp çıkmadığını ben bu vuruşta, bu vuruşa lehine anlarım. Bak bu sesten anlarım. Çıkıp çıkmadı bu şekilde. Daha çıkmadı, hamdır, daha ister.
Biraz daha beklemek gerekiyor.
Biraz beklemek gerektir. Yani şu vuruşta suyun çıkıp çıkmadığını derecesini bulmadı diye şu şekilde anlarım. Şu görmüş olduğunuz koza zamanında ya boğdurulacak veyahut da ip haline gelecek. Eğer boğdurulmazsa, ip haline getirilmezse elde ne kadar koza varsa uç kelebekleşir. Evet, kelebekleşir. Ve delinen koza, bak delinen koza ve üzerinde işen kelebek çalışmaz. Şimdi elde ne kadar böyle delikli koza, lekeli koza varsa bunlar ucu bağlı ipeğe çalışmaz.
Evet.
Bunları, lekeli kozaları sabunla küllü su kaynatıp ödürfül pamuk haline getiririz. Bunu kirmanla veririz, kadınlar kirmana ölerler. Biz bunu yani ipek sıcak suyun münasebetiyle geçen ipek ipek oluyor. Fakat sabunla küllü su kaynatılan